Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar yepyeni Train Eater animasyonlarıyla tekrardan karşınızdayım. Video like atmayı ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı şu anda gördüğünüz gibi. Among Us ve yine Train Eater animasyonlarımız başladı. Şu an Among Us'lar Minecraft mı oynuyor? Minecraft gibi bir şey oynuyor sanki arkadaşlar şu Among Us'lar. Bak Sarı Among Us uyuyor şu anda ve hoppa suya atladı. Aa! Arkadaşlar kendisini köpek balığı gibi gösteriyor ama köpek balığı değil. Ona şaka yaptı gördüğünüz gibi. O da alıp onu suya attı. Aa, boğulacak mı acaba? Aa arkadaşlar nereye girdi? Bir tane gizli geçite girdi gördüğünüz gibi. Suyun altında bir tane gizli geçit var. Oha, bu ne böyle? Evet, Minecraft oynuyorlar şu anda gördüğünüz gibi Among Us'lar. Aha, kırmızı em e, e, Among Us. Imposter arkadaşlar bu. Aa, burada bir ev var. Evin içine girdiler. Camdan dışarı mı izliyorlar? Evet, camdan şu an dışarı izliyorlar. Kırmızı Among Us geldi. Kapıyı çalıyor şu anda. Kapıyı açmayacaklar bence. Aa, kapıyı açmadan çıkıp gittiler arkadaşlar. Aa, kapıyı kıracak. Bazukayla kapıyı kırdı. Ama onlar çoktan kaçtı ki. Evet, farklı bir eve geldiler arkadaşlar şimdi. Bu arada çıkardıkları sesler aşırı komik gerçekten. Bunlar bir plan yapıyor ama arkadaşlar uyuyacaklar mı? Ha, uyuyorlar. Evet, bunlar teker teker uyumaya başladı. Ha, kırmızı Among Us geldi arkadaşlar. Kapıyı çalıyor yine. Aa, kapı çalıyor. Kapı çalıyor. Hoppa. İçeri aldılar. Bu sefer aldılar arkadaşlar kırmızı Among Us'ı. Aa, ne yapıyorlar? Aa, kavga ediyorlar. Bunlar niye kavga ediyor ya? Aha. Aha, bir şeyler geldi arkadaşlar. Kesin var ya bir şeyler geldi. Kapıyı biri çalıyor. Arkadaşlar bu ne böyle ya? Bir tane canavar var burada, görüyor musunuz? Kocaman bir canavar var. Baksanıza, Minecraft'ta kocaman bir canavar var burada böyle. Aha, daha büyük bir ses çıkarttı arkadaşlar şu anda. Çok daha büyük bir ses çıkarttı. Evet, Among Us'lar kaçıyor şu anda tamamen.
Arkadaşlar baksanıza bu devasa canavar evin üstüne çıktı şimdi. Among Us'lar farklı bir eve geldi. Buraya saklanacaklar şimdi. Bakalım burada saklanabilecekler mi? Aa, en üst kata çıkıyorlar. Evet, buradan o da kapıyı tutuyor. Aa, bak o kapıyı tutuyor. Bunlar da yukarıdan canavarı izleyecekler şimdi. Gerçekten canavar gelecek mi bakalım arkadaşlar. Aa, geldi yine. Yine geldi arkadaşlar bu canavar. Aa, ona T N T atıyorlar. Patlatın bakalım. Arkadaşlar Mor Among Us da geldi. Aa, küçüldü.
Uh-oh.
Arkadaşlar Mor Among Us. Sabahtan beri o canavardan kaçıyorduk ya. Canavar küçülttüler, gördünüz mü? Evet, yine yeni bir animasyonumuza geçtik. Tren istasyonundayız arkadaşlar. Şimdi Train Eater büyük ihtimalle gelecek. Aha bak, bir tane tren geldi. Kırmızı bir tren geldi arkadaşlar. Baksanıza bu farklı bir trene benziyor. Kapısı da açıldı. Evet, Among Us'lar şimdi trene bindi. Arkadaşlar bunun farklı bir tren olduğunu unutmayın. Bu Train Eater işte şimdi. Birazdan Train Eater'a dönüşecek. Bak kapı da kapandı. Baksanıza ne kadar normal bir trene benziyor. Ama rengi kırmızı. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Evet, tren hareket etti arkadaşlar şu anda. Ama bakın. Hayır. Train Eater'a dönüştü bile tren. Olamaz. Bakın her tarafında gözler çıktı. E, aha. Olamaz. Aha. Hayır. Arkadaşlar Train Eater şu anda dönüştü. Bakın oradan bir oradan bir şey geliyor arkadaşlar, sıvı geliyor. Zehirli bir sıvı geliyor. Baksanıza, evet dışarı çıkacaklar şimdi. Dışarı çıkmaya çalışıyorlar. Kapı da açılmıyor arkadaşlar. Kaldılar burada. Kapı da açılmıyor. Bunlar burada mahsur kaldı vallahi arkadaşlar. Çıkamayacaklar. Train Eater hepsini teker teker yiyecek şimdi.
Aha, kutu açıldı. Kutunun içine girdiler. Aa, kutunun içinde silah, ekipmanlar var arkadaşlar. Bomba var, silah var. Tabanca var. Bomba patlatacaklar şimdi. Evet, kapıyı açmak için bombayla patlatacaklar. Aha, kapı açıldı. Evet, şu an her biri ekipmanlarını aldı ve gidiyorlar. Oh arkadaşlar bakın, o yeşil sıvı çoğalmaya başladı. Gördünüz mü? Among Us'lar şu anda dışarı kaçıyor arkadaşlar. Ee, kırmızı Among Us nerede? Arkadaşlar kırmızı Among Us orada kaldı. Ölmüş. Kırmızı Among Us ölmüş arkadaşlar. Olamaz. Train Eater burada. İşte arkadaşlar Train Eater'ın ağzında bir insan var ya, böyle insan şeyi var. İşte o insan bu, bakın. Onun böyle canı var gördüğünüz gibi. Aa, ma mavi Among Us öldü. Yeşille sarı kaldı. Baksanıza arkadaşlar ne kadar korkunç. Bak şurada canı kaldı arkadaşlar. Şurada canı var. Oradan canını görebiliyorsunuz. Aa, lazer tutacağız. Aa, lazerle gördüğünüz gibi kırdık. Bakalım şimdi ateş edeceğiz. Aa arkadaşlar çok az canı kaldı. Train Eater'ı yavaş yavaş öldürüyorlar. Aha, öldürdük. Bakalım ne olacak şimdi. Aa, bütün gözleri kayboldu bakın. Tren eski haline geri döndü arkadaşlar. Evet. Tren eski haline geri döndü. Bakın normal tren haline geri döndü. Train Eater olmaktan vazgeçti arkadaşlar. Ve Among Us'lar kazandı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz animasyonları izlemek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şu an etrafımda yeni videolar çıktı. Buradaki yeni videolara hemen tıklayıp izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.